İstediğiniz zaman başlayın.
Bilindiği üzere ciddi bir felaket yaşadık. Bu felaket olduğu günden bugüne kadar yanımızda değerli yoldaşlarımızı, arkadaşlarımızı gördük. Ciddi bir emek harcadılar bu işte. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsinin o güzel yüreklerinden öpüyorum. Onlar olmasaydı sanırım biz bu işi kotaramazdık. O günden bugüne kadar yaklaşık 17 tır malzeme dağıttık. Bu dağıtımın içinde bu arkadaşların emeği vardı, yüreği vardı. Hepsinin yüreklerinden öpüyorum. Acılarımız devam edecek, biliyoruz. Bu süreç şu an bitmiş değil. Belki de acılarımız katlanarak devam edecek. Ve eminim yine bu arkadaşlarımız yanımızda olacak. Geri durmadık. Burada yörede bulunan bir sürü alana malzeme dağıttık. İnsanların ihtiyaçlarını giderdik, gidermeye de devam ediyoruz. Öyle olanaklara sahip olduk ki Samandağ'ın dışına da aşan yardımlarımız oldu. Buradan giden ve sığınmacı konumuna düşen Samandağlı arkadaşlarımız için Antalya'ya, daha değişik yerlere malzeme gönderdik. Göndermeye de devam ediyoruz. Ancak şunu söylemeden geçemeyeceğim. Bunu bizim yapmamız gerekmiyordu. Adam akıllı bir devlet olsaydı, gerçekten halkını düşünen bir iktidar olsaydı bugün bizim bu çabalarımıza gerek kalmayacaktı. Şu an yaralarımızı sarmakla meşgul olacaktık, ailelerimizin yanında olacaktık. Ancak ne yazık ki bu şansı yakalayamadık. Anlıyorum, bu ülkede bu kadar lüks biraz fazla kaçıyor ama hak etmiyor değiliz. Hak ediyoruz ve mevcut olan olanaklar içerisinde yağımızla kavrulmaya çalışıyoruz. Kervanı yolda diziyoruz. Hem öğreniyoruz, hem öğretiyoruz, hem de dayanışmanın ne güzel bir şey olduğunu, ne işe yaradığını bu insanlara hayatın içeriği içerisinde, realitede gösteriyoruz. Evet, devletten istediğimizi elde edemedik. Şu an bunun edebiyatı televizyonlarda yapılıyor. Ne kadar yardımsever olduklarını anlatıyorlar. Muhalefeti de, iktidarı da. Ancak hiç de yardımsever olmadıklarını burada bu gerçeği yaşayan insanlar olarak bizler çok yalın bir şekilde gördük. Görmeye de devam ediyoruz. Bu ülke arkadaşlar yoksul insanlar için bir cehennem. Bu devlet yoksul insanlar için varlığını korumuyor. Geçmişten de dile getirip söylüyorduk, işliyorduk. Belirli bir sınıfın devleti, sermayenin devleti. Ve bu ifade edildiği biçimiyle sadece 5 kişiden, beşli çeteden veya serada oturan şahıstan ibaret değil. Bu bir sınıf. Bunlar sadece bu sınıfın temsilcileri ve bu sınıf hala kanımızı emmeye devam ediyor. Hayatı paraya endeksleyen bu sınıf en son para karşılığında canımızı da aldı. Edeceği kar ve kazanacağı para için insanların hayatını riske attı, insanların ölümüne neden oldu. Elbette bunun faturasını Bu iktidara ve bu sınıfa keseceğiz zamanı geldiğinde. Şu an bir intikam peşinde değiliz ama bu intikamı bu halk bir şekilde alacaktır. Ve biz bu halkın yanında mücadelemizi sürdürmeye, dayanışmayı sürdürmeye devam edeceğiz. Tekrar ediyorum, burada yanımda duran, bizi yalnız bırakmayan, bu çalışmalarında emeğini katan bütün arkadaşlara canı yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki örgütlüler, iyi ki yanımızdalar ve iyi ki biz onlardan bir parçayız. Hepinize teşekkür ediyorum.